Arkadaşlar merhaba. Laptopumuza SSD taktık. Daha çok hızlandırmak için ve laptopun kendi hard diski vardı, standart hard diski. Bu boşa çıktı. Bunu tabii ki taşınabilir kutuları var. Taşınabilir hard disk olarak da kullanabilirsiniz. Ya da şöyle bir aparat aldık. Piyasada işte 45-50 lira civarında. Bu laptopun CD-ROM yerine takılıyor. Yani hard diski bunun içine takıyorsunuz kızaklı bir şekilde. O da CD-ROM yerine takılıyor. Tabii CD-ROM'u çıkarmanız gerekiyor. İkinci bir hard disk olarak bu kendi içinden çıkmış hard diski kullanabiliyorsunuz. Onu da şöyle yapıyoruz. Zaten kendisi içinden kızaklı direkt oturuyor. Tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu kutular yani hard diske göre, laptoplara göre değişiyor. Bunların milimetresine göre bazıları ince oluyor, bazıları kalın. Bu benim laptopuma uygun. Bunu oturtturduk hard diski. Yani evde kendiniz yapabilirsiniz. Bu aparatın içinden de kendi tornavidasını da veriyorlar genelde. Yani çıkmaya da bilir kutusundan, onu bilemiyorum. Hard diski sıkıştırmak için vidaları, hard diskin sabit kalması için vidaları da sıkıştırıyoruz ki çok fazla oynamasın. Tamamdır. Şimdi laptopun kendi CD-ROM yerini çıkarmak gerekiyor. Ben daha önce de onu açmıştım zaten. Sadece tek bir vida yardımıyla tutuyor. Onu çıkarttığınız zaman vidayı, CD-ROM'u da zaten basit bir şekilde kızaklı olduğu için basit bir şekilde çıkıyor. Şimdi ben almış olduğum o aparatla birlikte hard diski yerine takıyorum. Evet, tam oturdu. Tekrardan sabitlemek için kendi vidasını da takıyorum. Ya kolay, kızağına oturduğu için kolay kolay çıkmaz ama sabitlemekte fayda var.
CD-ROM'dan çıkan kapağı da burası abes kaçmaması için tekrar buraya takabilirsiniz veya yapıştırabilirsiniz. Şimdi bir bakalım hard diskimizi gördü mü? Zaten direkt görmesi lazım. Hard diskte bir sorun yoksa. Şimdi tekrardan bir bakacağız. Şimdi kontrol ediyoruz bakalım bilgisayarımız hard diskimizi gördü. Evet, görmüş. Şu zaten taktığımız SSD'di. Yani hızlansın diye takmıştım ben. Bu diğeri de kendi standart hard diski, ikinci hard disk olarak 500 GB görüyor. Yani normalde bu içi dolu şekilde geliyor Windows olduğu için. Biçimlendirirseniz daha rahat kullanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadar. Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz. Paylaşmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.